Arkadaşlar, şunlara baksanıza.
Dünya kendini beğenmişler olimpiyatı yapılsa meşaleyi Tayfun'a taşıttırırlar. Bu ne ya?
Bizi deli etmek için yapıyorlar.
Biz de onları delirteceğiz. Bir şu siparişlerimiz gelsin, görecek onlar.
Yalnız onu yırtman hiçbir şey değiştirmez. Bütün okulu bunlarla donatmışlar. Para kum gibi tabii.
Harika bir gün bizi bekliyor arkadaşlar.
Milletin ağzına sakız olmaya hazır olun.
İskender değil mi o?
Sen oraya girmeyi nasıl başardın minik dost?
O ne öyle ya? Kanalizasyonun mazgalları artık tenekeden mi yapılıyor?
Ne kadar tatlı bir şeysin sen maşallah. Annem baban kimse yok mu? Sen de bu yaban ellerde bir başınasın değil mi? Geç bakalım.
Allah Allah.
Bu ne böyle ya? Dur iki kere deneyeceğim. Nasıl kuş gibi kaldırdı bu ya? Kaç ton bu böyle ya? Allah Allah. Ne oluyor ya? Yoksa kaldırmadı mı? Kaldırdı. Gördüm. İyi değilim ben.